Roma İmparatorluğu'nun çöküşü, 3. yüzyıl, 476. 3. yüzyıl krizi ve geç antik çağ, 235-284. Roma İmparatorluğu, 3. yüzyılda ciddi bir kriz dönemine girdi. Bu dönemde iç karışıklıklar, ekonomik sorunlar, askeri darbeler ve dış tehditler imparatorluğu sarsmaya başladı. İç karışıklıklar, 235-284 yılları arasında Roma'da 26 imparator tahta çıktı. Bu dönemde pek çok imparator askeri darbelerle görevden alındı veya öldürüldü. İmparatorluk yönetiminde istikrar kalmamıştı ve bu durum merkezi otoritenin zayıflamasına yol açtı. Ekonomik sorunlar, tarım üretiminde düşüş, ticaret yollarının güvenliğinin sağlanamaması ve enflasyon gibi ekonomik sorunlar baş gösterdi. Roma parası değer kaybetti ve ekonomik kaos yaşandı. Dış tehditler, imparatorluk, Persler, Gotlar, Vandallar ve diğer barbar kavimlerin saldırılarına maruz kaldı. Bu saldırılar, Roma'nın sınırlarının sürekli savunma altında olmasına neden oldu. Diokletianus ve Konstantin dönemi reformları, 284-337. Yüzyıl krizine bir çözüm arayışı içinde olan Diokletianus, 284 yılında imparator oldu ve kapsamlı reformlar başlattı. Diokletianus, 284-305 Diokletianus, imparatorluğu yönetmeyi kolaylaştırmak için tetrarşi, dörtlü yönetim sistemini kurdu. Bu sistemde iki imparator ve iki yardımcı imparator, Caesar, bulunuyordu. İmparatorluk doğu ve batı olarak ikiye bölündü, her biri bir Augustus, imparator ve bir Caesar tarafından yönetildi. Ekonomik ve askeri reformlar yapıldı, sınırlar güçlendirildi ve vergi sistemi yeniden düzenlendi. Konstantin, 306-337 Konstantin, Diokletianus'un reformlarını sürdürdü ve Hristiyanlığı destekleyerek önemli bir dini değişime önayak oldu. 330 yılında Bizantium'u yeniden inşa ederek Nova Roma, Yeni Roma adını verdi, ancak daha sonra burası Konstantinopolis olarak anılacaktı. Konstantin'in ölümünden sonra imparatorluk tekrar bir güç mücadelesi içine girdi ve Doğu-Batı bölünmesi daha belirgin hale geldi. Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşü, 376-476. Yüzyıldan itibaren Batı Roma İmparatorluğu, barbar kavimlerin artan baskısı altında zayıflamaya devam etti.
Gotların baskısı, 376 yılında Vizigotlar, Hunların baskısı altında Roma topraklarına sığındı. 378 yılında Hadrianopolis Savaşı'nda Roma ordusu Gotlara karşı ağır bir yenilgi aldı. Bu savaş, Roma'nın askeri gücünün ciddi şekilde sarsılmasına neden oldu. Vandallar ve Hunlar, 410 yılında Vizigotlar Roma'yı yağmaladı. Vandallar, Kuzey Afrika'yı ele geçirip 455 yılında Roma'yı ikinci kez yağmaladılar. Hunlar, Attila'nın liderliğinde Avrupa'ya büyük bir tehdit oluşturdu ancak 451 yılında Katalon Savaşı'nda yenildiler. Son İmparator ve Çöküş, 476 yılında Batı Roma İmparatoru Romulus Augustulus, Germen Kralı Odoacer tarafından tahttan indirildi. Bu olay, Batı Roma İmparatorluğu'nun sonunu işaret eder. Doğu Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu adıyla varlığını sürdürmeye devam etti. Roma İmparatorluğu'nun çöküşü, Avrupa'nın Orta Çağ'a girmesine neden oldu ve bu süreç dünya tarihinde derin ve kalıcı etkiler bıraktı.